Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bidatla alakalı mektubun ikinci kısmını okuyoruz. Bidat, sünneti kaldıran şeylerdi. Dinde olmadığı halde dine, din adına sokulan şeylerdi. Bu mutlaka sünneti kaldırır. Bazı alimler bidatın bazısına bidat-ı hasene demiş, bazısına seyyi demiş. Bu taksimi İmam Rabbani beğenmiyor. Bunun misallerini veriyor. Bir eve giderse ölüye sarık sarılması sünnet olan kefende bu yoktur. Erkeğin sünnet olan kefeni üç kat elbise oluyor. Sarık ilave olunca ne oluyor? Sünneti kaldırmış oluyor. Nesh oluyor, değiştirme oluyor. Dolayısıyla zahirde güzel gibi görünse bile hakikatte sünneti kaldırmış oluyor. Kezalike ve kezalike istahsene, aynı şekilde istahsenel meşâihu, bir takım ulema güzel gördü. Yani bazı alimlerin bazısı güzel gördüler. İrsale zenebil imameti min tarafil yesar. Sarığın ucunun sol taraftan sarkıtılmasını güzel görmüşler. Meanne sünnete irsaluhu mimma beynel ketefeteyn. Halbuki asıl sünnet olan arkadan uzatmaktır. Uzatılacaksa iki, iki omuz arkasından uzatılmasıdır. Bu yüzden bu da nedir? Ters olmuş oluyor. Kevnü zâlike râfi'en lihaze sünneti zahir. Bunun sünneti kaldırılması açıktır. La sütrete fîhinde bir kapalık yok. Kezalike istehsene ulema yani bazıhum, aynı şekilde bazı alimler güzel gördüler. Fi niyeti salati en nutka bilisan. Namaza niyet ederken dil ile niyet, niyet etmeyi, dilden söylemeyi güzel görmüşler. Ma iradeti din kalbiyeti. Kalpten irade etmekle beraber, kalpten namazın hangi namaz olduğunu düşünmekle beraber dille de söylemeyi güzel güzel görmüşler. Vel hal halbuki ennehu lem yesbut anin nebi sallallahu aleyhi ve sellem ve la an ashabil kiram, ne Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den ne de ashab-ı kiramından sabit olmadı. Ve la an anit tabi'innel izam, büyük tabiinden de böyle bir şey e, nakledilmedi. Fi niyeti niyette en nutku bil lisan, dille söylemek. Ne Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den ne ashab-ı kiramından ne de tabi'in büyüklerinden dil ile niyet etmek hakkında bir şey gelmedi. La fi rivayetin sahihatin, ne bir sahih rivayet, ve la fi rivayetin daifetin, ne de bir zayıf rivayet yok. Bel kânû yukebbirûne littahrimeti akibel kıyam. Ayağa kalkar kalkmaz namazın tahrimesi için tekrarlar. Dolayısıyla fekûnun nutku bidatın. Orada dille söylemek bidat olur. Ve kâlu diyorlar ki inne zâlike bidatun hasenetun. Bu güzel bidattır.
Yani adamın niyet etmesi için ona yardımcı oluyor. Ve yekul hazel fakir, bu fakir der ki, İmam Rabbani inne hazil bidatı, şu bidat, yani namazın niyetini dilden yapmak, rafiatun lil fardı, farzı kaldırıyor. Farzdan annesi sünnet, nerede kalsın sünnet? İçin fenne ekseren nas, insan ekserisi yektefevne ala hazet takdiri bin nutku bil lisan. Bu takdirce dille niyet edilir dersek, o halde insanlar ekserisi ne yapıyorlar? Dil ile niyetle yetiniyorlar. Yani min gâr istihdarin niyeti bil cinan. Kalbine niyeti hazır etmeksizin sırf dilden niyet söylüyorlar. Min gâri mübalatin aldırmaksızın bil gafletil kalbiyeti. Kalbinde gaflet olduğu halde an, an hazır yani şu durumdan namaz hangi namazı geliyorsa o namazın hakkında kalbinde herhangi bir niyet hazırlamaksızın gaflet içinde olduğu halde dilden sadece söylüyorlar. Feynezin bu durumda yekûnü fardun min feraizi salah, namazın farzlarından bir farz olan niyet ki ve ve niyetün kalbiyetü, kalbi niyettir. Bu farz kalpten niyet olan farz metruken bil külliye tamamen terk edilmiş olur. Ve yufti ila fesadi salat. Bu da namazın fesadına götürüyor. Velhaza sahip hazır kıyas sahip bil mübtediat ve muhtesat, diğer bidatlara ihtisas edilen şeyler de böyledir. Bunlar da ne oluyor? İbadetlerin fesadına işi götürüyor. Fena ziyadatun ale sünneti. Bunlar hepsi sünnetin üzerine ziyadeliktir. Böyle bir veçhin minel vücuh. Bir yönden olsa bile ziyadeliktir. Ve ziyadetün neshun. Ziyadelik nesh olur, değiştirme olur. Ve nesu refun. Nesh olunca ref olur. Yani hüküm kalkmış olur. Aslı, aslı kalkmış olur. Bu da bir rivayetle olmaz. Ve bir alimin tak, tak, takdiriyle olmaz. Nes ancak Efendimiz Aleyhisselam zamanında olur. Ve aleyküm bil iktisari ala mütabati sünneti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. O halde size Efendimiz Aleyhisselam'ın sünnetine yapışmak, onunla yetinmek lazımdır. İktifa bil iktidai bi ashabil kiram, keremli ashabına, kıymetli ashabına uymakla yetinmeniz lazımdır. Fe innehum kennucumi bi'eydihim bi'eyyihim iktideytüm ihtideytüm. Onlar yıldızlar gibidirler. Hangisine uyarsanız hidayet bulursunuz. Tabi bu rivayeti de bazıları, bazı profesörler kabul etmiyorlar. Onlar kabul etmesin. Bu rivayet kitaplarda mevcuttur. Zayıf, zayıf rivayetlerin durumu faziletli amellerde tatbik edilir. Onunla amel edilir. Üç şartla beraber itikat olmaksızın faziletli amellerde zayıf rivayetler itibar edilir. Dolayısıyla ashab-ı kiramı yıldızlar gibi kabul ediyoruz. Onların hangisine uyarsanız hidayet olursunuz. Dolayısıyla sünneti ve ashab-ı kiram tatbikatını uygulamak lazım. Bidatlara yönelmemek lazım. Peki alimlerin, müçtehitlerin yapmış olduğu kıyasları ne dersiniz diye soru gelirse aklınıza. Ve emmel kıyasu bil içtihat. İçtihatla yapılan kıyas feleyse minel bidat. Bidat fi şeyin. Herhangi bir şeyde bidat değildir. Fe innehu muzhirun limanen nusus. Nasların manasını açıklamaktır o.
Ne yapıyor kıyas? Nastaki manayı açığa çıkarıyor. Aynı mana başka bir yerde varsa onu da o nasın hükmüne ekliyor. La ennehu misbutun li emrin zaidin. Yoksa nastan başka hariç bir emri, işi ispat etmiş olmuyor kıyas. Nasta bulunan manaya çıkıyor. Fe'atebirü ya lefsar, bu ayet-i kerime, ayet-i kerimenin iktibas yaptı. Ey akıl sahipleri ibret alın. Bu ayet-i kerime zaten kıyasın delilidir. Esselamu ala men itteba'al huda. Hidayete tabi selam olsun. Ve tezze mütabaatel Mustafa Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem sünnetine yapışanlara selam olsun. Aleyhi ve ala aleyhi aleyhi ve aleyhi eftalü salavat ve ekmel teslimat. Onun da aleyhi ve üzerine salatların en fazilesi, selamların en mükemmeli olsun. İşte bidat konusunda İmam-ı Rabbani sözü net ve düzgün bir şekildedir. Elhamdülillah. Hangisi olursa olsun sünneti kaldırır. Değişik yönden bakıldığı zaman bir vecihle güzel görünse bile diğer taraftan sünneti kaldırıyor. Dolayısıyla pek çok gördüğümüz, günümüzde şahit olduğumuz bidatlar aslında sünneti kaldırıyor. O yüzden sünneti ihya etmek çaredir. Bidatları yapmak sünneti öldürdüğü için, sünneti yok ettiği için sonuçta yanlış bir duruma dönüştürüyor işi. Din yanlış anlaşılıyor. Bunu bahane eden bazı yeni, yenilikçiler de ne yapıyorlar? Ehl-i sünnetin anlayışına dil uzatıyorlar. Abi ehl-i sünnet, ehl-i sünneti iyi anlayan ulema sünneti ve bidatı beyan etmiş. Sünnetin özelliklerini, güzelliklerini anlatmış. Bidatın zararlarını beyan etmiş. O yüzden bu gözlükle bakmak lazım. Bu cihetten bakmak lazım. Namazların evvelinde mesela farz namaz kılırken yapılan üç defa ihlas okunuyor. Üç ihlas okumak Kur'an kadar sevabı var ama namazın kâmetten önce yapılması bidattır. Böyle uygulama yok. Cemaat yesin diye düşünüyorsan o zaman ne yaparsın? Ezanı okuduktan sonra sünneti yavaş yavaş kılarsın. Acele etmezsin. Orada toplanır. İmam hazır olunca herkes gelmesi lazım. İmam hazır olduktan sonra kimse beklenmez. Cemaat beklenmez. İmam beklenir. Dolayısıyla o, yani orada millete sevap kazandıran düşüncesiyle yapılan uygulamalar yanlıştır. Yani bidattır. Diğer başka daha pek çok bidatlar vardır. Onların yani saymakla bitmez. Biz onlara uğraşmaktansa sünnette olanı ve sünneti bize uygulamaya kolaylık yapanı, daha iyi uygulamasına sebep olanı alırsak sünneti yapmış oluruz. Mesela ezan okumak sünnettir. Sünnet-i müekkededir. Büyük sünnettir yani. Dinin alametidir. Ve bunun yüksek yerde okunması da sünnettir. Dolayısıyla minarede okunması sünnete uygulanır. Yani ne oluyor? Yükseğe çıkmış oluyor ve müezzin görülüyor. Sünnete uygulanan budur. Şimdi hoparlörün aşağıda okunuyor. Okunuyor ama kimse ezanı dinlemiyor. Yani, o yüzden sünnetten ayrılınca ne oluyor? Kalite de düşüyor. Cenab-ı Hak sünnet-i seniyye ittiba bizi muvaffak eylesin.